Homojen yaylardaki X, Y, Z atmalarının hızları nasıl sıralanır diye sormuş. Buradaki arkadaşlar yaylar özdeş ve homojen olduğu için bunların birim uzunluğunun kütlesi eşit. Hız da biliyorsunuz ki karekök F bölü mü'ye eşit. Mü'ler aynı. O zaman yayı geren kuvvete bakacağız. Yayı geren kuvvet birincide bu P cisminin ağırlığı kadar. İkincide bu çok karıştırılan bir şeydir gençler. Denge konusunda da karşınıza gelir. Bir yayın her iki ucundan böyle eşit ağırlıklar asılıp gerdirilmesiyle birincideki gibi tek ucun duvara bağlanıp öbür ucundan aynı ağırlığın asılması arasında hiçbir fark yoktur. Yani şuradaki duvar da aslında buna P kadar kuvvet uyguluyor. Birinci ile ikinci sistemin hiçbir farkı yok. O zaman bu yaydaki gerilme kuvveti de P kadardır. Üçüncü yaya baktığımız zaman 2P'lik ağırlık asılmış. O zaman bu yay 2P'lik gerilme kuvvetiyle gerilmektedir. Buradaki genliklerin ya da genişliklerin yine bizim atmamızın ilerlemesinde arkadaşlar hızında herhangi bir etkisi olmayacaktır. Yayı geren kuvvetlere bağlı. Bu durumda 1 ve 2'deki gerilme kuvvetleri eşit ve P, 2'deki 2P idi. O zaman Z'nin hızı büyüktür. X ve Y'nin hızları birbirlerine eşittir. Doğru cevap D seçeneğidir.